ARMY 사랑해요.
I'm your hope, you're my hope, I'm J-Hope. Hope right here.
Rekorların grubu Kington'un mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Bir gün ya bir gün şu ARMY'leri ve üyeleri rahat bıraksalar gerçekten şaşırırdım. Umudumuz J-Hope'un hayran sayfalarına saldırı olmuş ve bazı hayran hesapları askıya alınmış. ARMY'ler bu konuya çok tepki gösterdi. Tepkilerini de Twitter'da dünya gündeminde en üst sıralarda yer alarak gösterdiler. İstediğiniz kadar hesaplarımızı şikayet edin. Sizin kötülüğünüz bizim umudumuza olan sevgimizi ne değiştirir ne de azaltır. En iyi cevap bizim Bangtan Beylere olan sonsuz sevgimizdir. Her gün birilerine dert oluyoruz ARMY kardeşlerim. Başlığa şaşırmadınız bu yüzden biliyorum. Her neyse canlarım, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
ARMY.
Like an echo in the forest,